Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size inanılmaz bir tarifle geldim. Gerçekten sizi günün yıldızı yapacak. Hemen hazırsınız, başlıyorum. Detaylarını video, videoya devam ederken söyleyeceğim. Şimdi dört adet yumurtam var. Onların beyazını ayırdım. Böyle hemen bir dip, böyle hemen bir dimdik tuz atıyorum. Ve iyicene çırpıyorum. Bunu yaklaşık üç dakika boyunca çırpalım. Krem şanti haline gelene kadar devam edelim. Evet. üç dakika boyunca sağlı sollu çırptım. Şöyle yapın, eğer düşmüyorsa akım tamamdır. Hemen bunu kenara alıyorum. Ve hemen iç harcıma başlıyorum. Yani pandispanya kekimin hamuruna başlıyorum. dört adet yumurtam. Yumurtanın sarısı var. Şöyle. bir su bardağı şeker. Bunları çırpıcı yardımıyla iyicene birbirine getir, yedirelim. İyicene birbirine getirelim. İyicene birbirine yedirdikten sonra böyle yarım Türk kahvesi fincanı sıcak suyum var benim ama yani ölçtüm, altı yemek kaşığı sıcak su oluyor. Hemen böyle azar azar, çok azar azar ekleyeceğiz ki yumurtanın sarısını, e, onun kokusunu böyle alsın. Şöyle azar azar ekleyelim. Bunları iyicene birbirine yedirdikten sonra bir su bardağı un. Yavaş yavaş ekleyeyim. Bir çay bardağı nişasta. Şöyle. Bir paket vanilya. Ekledikten sonra bunları iyicene birbirine yediriyorum. Şöyle.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen yumurtanın akını böyle yavaş yavaş ekliyorum. Bunda kabartma tozu yok. Şöyle bir spatula yardımıyla alttan üste doğru yumurtanın akını söndürmeden yavaşça böyle karıştıralım. Ee, bunda kabartma tozu yok. Ee, çünkü bu kabarma işlemini beyaz e, akı tamamlayacak. O işlemi bu sefer akına bırakıyoruz. Şöyle söndürmeden yavaş yavaş alttan üste doğru ve iki seferde ortaya vurduktan sonra şöyle yapabiliriz. Hemen şöyle üç seferde bu beyazın akını ayırı dökün. Şöyle. Dediğim gibi kesinlikle bu pandispanya kekin tarifi. Kesinlikle tam ölçülü, tam kıvamında. Bunu normal bir kelepçeli kalıpta da döküp yapabilirsiniz. Pişirebilirsiniz. Bunu krem şantiyle falan süsler, bir yaş pasta yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Bunu yiyenler kesinlikle sizden tarif isteyecek. Çok güzel. Tadı da, deseni de, şekli de çok güzel olacağı için kesinlikle sizden tarif isteyecekler. Çok beğenecekler. Bunları iyicene birbirine yediriyorum. Evet arkadaşlar, iyicene böyle alttan üstten yedirdim. Şimdi böyle hemen üçte birini ayıracağım. Şöyle. Ee, üstün deseni yapmak için ayıracağım. Şöyle yeterli olacaktır. Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Ee, içine ben ekstra biraz katı olmuştu. Ekstra dört yemek kaşığı daha sıcak su ekledim. Yani toplamda bir Türk kahvesi fincanı ekledim. Haberiniz olsun. Şöyle bir buçuk tatlı kaşığı kakao ekleyeceğim. Ve onu çırpıcımın ucuyla, mikserin ucuyla iyicene çırpacağım. Evet arkadaşlar, iyicene kakao ile beraber çırptım. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı dolusu un daha ekleyeceğim. Biraz katı olması gerekiyor. Çünkü benim pandispanya kekimin harcı biraz cıvık ama bunun biraz katı olması gerekiyor. Çünkü buna des desen, şekil falan vereceğim. O yüzden bunun biraz katı olması gerekiyor. İyicene çırpayım. Evet, iyicene karıştırdıktan sonra unla beraber hemen bunu kenara alıyorum. Harcımı buraya bırakıp tepsiye boşaltıyorum.
Şöyle. Şöyle kıvamını göstereyim. Böyle sıvı akışkan bir kıvam olması gerekiyor. Süt yok, kabartma tozu yok. Gerçekten çok güzel bir kek elde edeceğim. Umarım siz de yaparsınız, denersiniz. Evet. Şimdi böyle ben Evet arkadaşlar, dağıttım güzelce. Şöyle kenarlarını gördüğünüz gibi boş bıraktım. Çünkü e, bu kenarlarını kakaolu harcımla çerçeveler yapacağım güzelce. Ve ayrıyetten söylemek istediğim bir şey daha var. E, önceden ben yüz seksen derece fırında ısıttım. E, kesinlikle sizin eğer belki fırından fırına değişir. Pişirme süresi normalde on beş dakika. Hani fırından fırına değişiyor ama benimki çabuk pişirdiği için e, on dakika boyunca on dakika boyunca dikkatli bir şekilde bakacağım. on dakikada pişireceğim. E, elimle kontrol edeceğim. Kürdan yardımıyla değil. Elimle kontrol edeceğim bakalım olmuş mu olmamış mı diye. Evet, şimdi ise kakaolu harcımda desenini şekil vereceğim. Evet arkadaşlar, ben hemen size, sizin için önceden yaptım, denedim. Ee, benimki buzdolabı poşetine koydum. Ucunu küçücük, çok küçük açtım. Şimdi böyle küçük küçük papatyalar yaptım ben. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İster isim yazabilirsiniz. Şöyle. Arada bir kakaom dağılıyor, kusura bakmayın. Şöyle. Ben dökerken biraz sorun yaşadım. Kusuruma bakmayın. Eminim benden daha güzel yaparsınız. Şöyle kürdan yardımıyla her kürdanımı yaptığımda peçeteyle gördüğünüz gibi siliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kalan biraz ayırdığım beyazımın harcını şöyle ortalarına küçük bir nokta yapacağım.
Evet arkadaşlar, bunu önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırınıma atıyorum ve sonuçta hep birlikte görüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. Hemen bunun kreması için e, iki buçuk su bardağı sütüm var. Yani toplamda beş yüz milim. Yani benim bardak ölçüm iki yüz milim, normal standart su bardakları. Bu kremayı normalde yaş pasta yaparken de kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Bir yumurta sarısı, şöyle iki yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya ve dört yemek kaşığı şeker. Bunları iyice çırpıyorum ve ocağa alacağım. Koyu kıvamı alana kadar da karıştıracağım. Evet arkadaşlar, kekim fırından çıktı. Hemen şöyle ilk sıcaklığını şöyle hemen üzerinden alayım. Tepsiden alayım. Daha fazla kurumaması için hemen şöyle diğer yağlı kağıtla beraber ters çevireyim. Şöyle tam ölçüsü yapayım. Hemen ilk sıcaklığını şey yapmadan hemen çeviriyorum. Kırılmadan sıcakken şey, rulo haline getirirseniz, böyle soğumasını bekletirseniz kırılmaz. Şöyle çok sıcak. Bunu soğumaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, e, benim kremam böyle, kıvamı böyle çok güzel kokuyor. Şimdi ben bunu şöyle çırpıcı içinden alıyorum. Ve bir buzdolabı poşeti yardımıyla şöyle üzerini kaplıyorum. Ve bunu soğumaya bırakıyorum. Ara ara karıştıracağım. Bunun soğuk soğuk olması gerek. Sonra kekimle birleştireceğim ve sonuçta hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, kremam soğudu. Buz gibi oldu. Bak görüyorsunuz, poşetten çıktım. Hemen bunu böyle bir poşet krem şanti ekliyorum.
Soğuyan kremamın üzerine. Dediğim gibi bu kre-, bu kremayı normal ayrı bir krema olarak yapıp kekinizin üstüne sürebilirsiniz. Çok güzel bir şekilde servis edebilirsiniz. Şöyle iyicene birbirine geçireceğim. Evet arkadaşlar, iyicene birbirine yedirdim. Geri kalanını böyle kaşık yardımıyla şöyle karıştıracağım. Ve sonra da kekimizi birleştireceğim. Evet arkadaşlar, e, kremam tamam. Kekim de çok güzel bir şekilde yarım saat boyunca soğumaya bıraktım. Şöyle yavaş yavaş açıyorum. Benim bunu önceden e, yağlı kağıtta sarmam, yani ben yapınca daha kolaylaşsın diye, dönmesi çevirmesi kolay olsun diye hemen bir spatula yardımıyla yapacağım, saracağım. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir spatula yardımıyla hepsini boşaltacağım. Gerçekten tadları çok güzel. Şöyle hepsini boşaltayım. Bunu bir gece bir gece önceden yapın. Şöyle iyice hepsini dağıtacağım. Dümdüz bir şekil vereceğim. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde yaydım. Şimdi benim iki adet muzum var. Şöyle onları böyle yerleştireceğim. Normalde şöyle, şöyle fazlalığı ayırayım. Evet arkadaşlar, muzun beyazını ayırdım. Çok fazla uzundu. Şimdi içerisine ben dilerseniz çilekli de yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Meyveli falan istediğinizi yapabilirsiniz. Ben muzu tercih ettim. Biraz da damla çikolatası yaptım. Dilerseniz sadece damla çikolatası da yapabilirsiniz. Gerçekten inanılmaz bir tat oluyor. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Şöyle. Şöyle ben hepsini koydum. Hemen sarıyorum. Şöyle yavaşça. Dediğim gibi bunu bir gece bekletiyoruz. Beklettikten sonra gerçekten kestiğiniz zaman bıçak yardımıyla inanılmaz çok güzel bir şekil oluyor. Çok güzel bir tat oluyor. Bıçağınız resmen dağılıyor. Şöyle şunu alayım. İyice sarayım. Evet arkadaşlar, bunu bir güzelce sardım. Bu gece dolap, dolapta bekleteceğim. Yarın keserken, dilimlerken size hepinizi göstereceğim. Umarım beğenirsiniz inşallah. Evet, şimdi bunu bir geceliğine buzdolabında bekleteceğim. Evet arkadaşlar, dünden beri buzdolabında beklettiğim e, çiçek desenli rulo pastam hazır. Şimdi hazırsanız hep beraber açalım bakalım nasıl olmuş. Şöyle zaten kendiliğinden. Şöyle.
Gerçekten çok güzel görünüyor. Bunu bir gece önceden bekletin. Çok güzel oluyor. Şöyle açmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi açtım. Hemen böyle dilimleyeyim ortadan. Videomu ben kısa tuttum sanıyordum ama galiba çok uzun tutmuşum. Umarım beğenerek izlersiniz. Kesinlikle sonuna kadar izleyin. Çok güzel. Şöyle ortadan alayım. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel görünüyor. Efsane pasta oldu. Şöyle tabağıma alayım. Evet arkadaşlar, pastam servise hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Şöyle size dokusunu göstereyim. Gerçekten inanılmaz görünüyor. Çok güzel. Şöyle muzum da var. Şöyle göstereyim. Çok güzel görünüyor. Umarım beğenirsiniz. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.